Beşiktaş'ın ilk yarıyı iki sıfır geride kapattığı yetmiyormuş gibi bir de üstüne Necip ve Mehmet Topal sakatlanıp oyundan çıkmıştı. Sergen Yalçın soyunma odasında kara kara düşünürken birden müthiş futbol zekasının olduğunu fark etti.
Tabii ya, tabii.
Hemen aklına gelen müthiş fikri yardımcısına söyledi.
Murat, Rıdvan'ı sol beke alıyoruz. N'Sakala'yı da sağ beke. Atiba'yı da stoper yapıyoruz. Bu maçı var ya üç iki alacağız. Beyin hücrelerim öyle diyor. İşte ihtiyacımız olan şey. Sergen zekası.
Öte yandan Kasımpaşa'da Trabzonsporlu mühendisler kaleye göndermek için füze çalışmaları yapıyordu. Olay çıkmaza girecekken Bakasetas duruma müdahale etti.
Hamsik, koordinatları yanlış giriyorsun canim. Nwakaeme senin de ateşlemede sorun var. Biraz yakıt lazım. Apo, hazır mısın canim?
Abdülkadir'in gerekli gözyaşı yakıtını aktarmak için ağlaması gerekiyordu. Abdullah Hoca bunu nasıl yapacağını iyi biliyordu.
Apo, seni ilk on biri başlatıp dakika onda oyundan alacağım. Sonra da oyuna soktuğum maçta da oyundan çıkartacağım tekrardan. Bitireceğim seni Apo, bitireceğim.
Bu ağır sözlere dayanamayan Abdülkadir ağlamaya başladı ve yakıt ikmali tamamlandı. Yakıtın yeterli olduğunu gören Bakasetas koordinatları girip ateşlemeyi yaptı ve füzeyi Kasımpaşa kalesine gönderip maçı bir sıfır aldı. Bir tarafta sevinç, coşku ve gözyaşı varken diğer tarafta da sadece gözyaşı, efkar ve dert vardı. Galatasaray evinde Alanya'ya bir sıfır kaybetmiş, Fenerbahçe'de galibiyeti olmayan Başakşehir'e iki sıfır mağlup olmuştu.